Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özge. Bugün sizlerle yine bir film önerisiyle beraberim. Tabii ki yine hemen uzatmadan size bir açıklama yapmak gereği duydum. Aslında size liste liste filmler önermeye çalışıyorum. Biliyorsunuz onun listelerini hazırlıyorum. Ama bu hafta içerisinde izlediğim filmleri de kesinlikle göz ardı etmediğim için sizinle hemen alelacele paylaşmak istedim. Çünkü inanılmaz filmler izledim ve bunları gerçekten sizin de izlemeniz gerekiyor. O yüzden hiç vakit kaybetmeden başlamak istiyorum. Öncelikle başlangıç olarak size önermek istediğim en güzel izlediğim savaş filmlerinden bir tanesi 12 Savaşçı. Bu 12 Savaşçı Chris Hemsworth'un oynadığı bir film. Gerçekten inanılmaz bir filmdi. Kesinlikle size spoiler falan vermiyorum. Herhangi bir özet de vermiyorum. Sadece izlemeniz için size öneriyorum ve kesinlikle pişman olmayacağınız bir film. İkinci filmimiz Önce Babamı Öldürdüler. Şimdi bu film normalde dram filmi. Yani bildiğiniz orijinal savaşın ortasındaymışsınız hissi. Ama yani bu film de zaten hiç uzatmadan başlayan filmlerden bir tanesi. Şimdi bu filmi neden öneriyorsunuz? Bu çok ağır gelir derseniz bu film, yani sizi uyarayım. Bu biraz ağır dram filmi. Savaş filmi aynı zamanda. Şimdi diyeceksiniz niye sürekli savaş filmi izliyorsunuz? Ama ne yapayım, öyle denk geldi. <laughs> O yüzden size tavsiye ediyorum. Üçüncü filmimiz Boyun Eğmez. Bu film galiba 30 Haziran'da kalkmış olabilir. Emin değilim. Çünkü onun bir süresi vardı diye hatırlıyorum ama 30 Haziran mı 30 Temmuz mu onu şu an çıkaramadım. Bu Boyun Eğmez filminde de yine bir savaş. Yani <laughs> yine savaş ama çok inanılmaz bir olay. Zaten özetinde de söylediği için söylüyorum şu an. Burada bir esir alınan bir asker var ve onun hikayesi. Bunu da mutlaka izlemelisiniz. Gerçekten çok güzel filmler. Devam ediyorum. Dördüncü filmimiz yine bir tabii ki savaş filmi önereceğim ama başlangıçta savaş filmi önerip sonra türünü değiştireceğim, merak etmeyin. Kumdan Kale. Bu da Henry Cavill'ın oynadığı bir film. Tabii Henry Cavill başrol değil. Onun başrolü başka biri oğlandı. Yanlış hatırlamıyorsam Mad Max'teki o zombi gibi görünen çocuk. Bunu da mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir filmdi. Şimdi bir zombi filminden bahsedeceğim. Carriers. Bu filmde de zombiler var. Zombilerin olduğu dönemde, salgın hastalığının olduğu dönemde bir aile hayatta kalmaya çalışıyor. Yani eğer bu filmde çok fazla zombi böyle falan arıyorsanız beklemeyin, öyle bir şey yok. Biraz durağan bir film gibi ama mutlaka izlemesiniz çünkü gerçekten güzel bir filmdi. Bizim sonunda hoşumuza gitti. Yani başlangıçta biraz yavaş gibi geliyor ama daha sonrasında güzel gidiyor. Bunu da mutlaka izlemelisiniz. Şimdi türümü değiştiriyorum. Hemen bir tür değişikliği. Netflix'te yeni ve popüler olan bölümde Malena gelmişti. 1940'larda geçen bir İtalya filmi. Malena'da bir kadın, yani isminden de anlaşılacak gibi. Bu kadının hayat hikayesinden bahsediyor. Yani hayat hikayesi derken tamamen hayat hikayesi değil, daha bir parçasından bahsediyor. O yüzden bu filmde ağır dram. Yani inanın ben izlerken içim parça parça oldu.
Ama gerçekten çok hoşuma giden bir filmdi. Yani bu da mutlaka sizin de izleyip de popüler kültürünüze kalması gereken bir film olduğunu düşünüyorum. Mutlaka izlemelisiniz. Diğer filmimize gelecek olursak bu filmde yine yeni gelenlerden ama eski olan filmlerden, kaç yılıydı hatırlamıyorum. 2007 mi öyle bir şey. Ruins filmi. Yani bu Ruins filminde de bir lanetli tapınak durumu söz konusu ve birkaç arkadaş o lanetli tapınağa gittikleri zaman başlarından geçen olaylardan bahsediyor. Bu da güzel bir filmdi ama ben bu filmin de başında biraz sıkılmıştım. Hatta bazı bölümlerini izlemediğim <laughs> zamanlar oldu. Ama daha sonra sonunda gerçekten anlattıkları hikaye ve yaşanan olaylar gerçekten çok güzeldi. O yüzden bu filmi de izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi yine hemen bir tür değişikliğine geçiyorum ve Kevin Hart'ın bir filmi Bir Eksik. Tabii ki bu da hafif dramlı. Çok fazla dram değil. Kevin Hart'tan zaten ne bekliyoruz? Çok fazla dram olamaz. Yani küçücük bir bahsedecek olursam Kevin Hart kızıyla tek başına kalıyor ve yaşam mücadelesi <laughs> veriyor. Yani yaşam mücadelesi derken sanki doğada aç kalmış gibi bahsettim ama bu filmi de mutlaka izlemelisiniz. Gerçekten çok güzel bir filmdi. Hemen şimdi bir yine tür değişikliğine gidiyorum ve The Soul filminden bahsediyorum. Bu The Soul filmi Kore miydi, Japon muydu tam şu an hatırlayamıyorum ama muhtemelen Kore filmiydi. Bu da çok güzel bir filmdi. Yani burada çok büyük bir ters köşeyle karşılaştık. Çünkü biz başlangıçta başka bir şey beklerken sonunda farklı bir şey çıktı. Filmi ikiye bölmüşler. Filmin başlangıcında farklı bir konu işlemişler, sonunda farklı bir konu işlemişler. Bu filmde inanılmaz güzel. İki konunun birbirine bağlanışı da çok iyiydi. O yüzden çok güzel bir filmdi. Bunu da izlemelisiniz. Tabii ki hemen yine bir tür değişikliğine gidiyorum. Bunca ağır savaş filmleri, bunca ağır dramlardan, bunca ağır filmlerden, dramatik durumlardan sonra tabii ki yine bir komedi filmi önermezsem olmazdı. Bu da yeni gelenlerden. Nerenin filmi olduğunu hatırlayamadım şu an ama Kimsin Sen filmini mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok güzeldi. Ve yok ya, spoiler <laughs> falan vermeyeceğim, merak etmeyin. Bir düşündüm vermeyi. Bir böyle geldi ama dedim dur. Dur hemen orada. Çünkü bu Kimsin Sen filmi de çok güzel bir filmdi. Bu filmi de mutlaka izlemelisiniz. Şimdi geldik benim bu hafta içerisinde asla beğenmediğim filmlere ve dizilere. Yani burada 4 tane içerik söyleyeceğim. 2 dizi, 2 film. Bunları gerçekten ben beğenmedim. Ama şöyle bir şey. Eğer siz izlediğinizde beğenecekseniz, yani tabii ki bu beğenip beğenmeme durumu kişiden kişiye değiştiği için belki de siz izlediğinizde hoşunuza gidebilir diye düşünüyorum. O yüzden size bunları önermek istiyorum. Ha derseniz ki Özge biz zaten hani sen beğenmedin, biz de beğenmeyiz, izlemeyiz, niye söylüyorsun falan. Ama belki de beğenen birisi çıkar. Yani belki kapağına aldanıp birisi izler falan. <laughs> O yüzden ben şimdi bunlardan bahsedeceğim. İlk benim beğenmeyip, yani bu tamamen bana göre olan bir durum. Yani belki de siz gerçekten beğeneceksiniz, bilemiyorum. Çünkü şu an söyleyeceğim filmle ilgili internette asla kötü bir yorum yoktu.
Ama ben beğenmedim yani berbat bir filmdi ama internette kesinlikle herkes çok beğenmişti. O yüzden size önereceğim. The Dead Don't Die. Bu Selena Gomez'in de oynadığı zombi filmi. Gerçekten çok yorucu bir filmdi. Çünkü şöyle bana göre çok yavaş ilerliyor. İnsanlar çok sakin ve asla bir panik ortamı yok. Yani orada zombiler ayaklanmış ama kesinlikle bir panik ortamı yok. Ben biraz daha böyle akıcı ve akan filmleri sevdiğim için bu film bana çok yavaş kaldı. Özellikle zombi filmi olarak istediğim o hız ve aksiyon durumu kesinlikle söz konusu değildi. O yüzden ben bu filmi kesinlikle beğenmedim. Ama dediğim gibi internette hiçbir kötü yorum yoktu. O yüzden bir bakın bakalım, belki siz beğenirsiniz. Şimdi bir korku filmiyle devam ediyorum. Bu Seventh Day. 7. gün filminde, yani Seventh Day filminde aslında benim istediğim çok inanılmaz bir korku. Yani ben çok seviyorum korku filmi. Yani her türü seviyorum ama korku filmi denildiği zaman ben böyle çıta biraz yüksek olduğu için özellikle korku seansı, işte The Nun ya da Ruhlar Bölgesi vesaire ya da Mama, seri filmler olur, Sinister olur mesela, bak şu an aklıma geldi. Yani bu tür filmler gibi tam biraz yüksek olduğu için ve bu Seventh Day de bana göre biraz hafif kaldığı için beğenmedim. Özellikle konusunda bir tık ters köşe yapmak istemişler. Voltage Film Prodüksiyon şirketi tek başına yaptığı için bu filmi ve kesinlikle bir yardım almadığı için yani beğenemedim. Olmamış. Çünkü Voltage Film daha hafif kalıyor. Ben daha çok böyle 21 Pictures olsun, Warner Bros olsun, Sony Pictures olsun ya da Blumhouse olsun gibi böyle daha yüksek bütçeli yapımların filmlerini izlediğim için bu film bana biraz daha düşük kaldı ve bunun konusu da gerçekten beni yordu. Yine burada bir yavaşlık, bir akmama, bir durağanlık söz konusuydu ve ben böyle filmlerde gerçekten çok sıkılıyorum. Özellikle de korku filmi olduğu zaman beni boğdu. O yüzden siz de bir izleyin bakalım. Belki beğenirsiniz, hiç bilemiyorum. Ama kapağı çok güzel. Kapağına aldandım ve izledim. Kapağı çok güzel olmuş. Ona bir şey demiyorum. <sighs> Şimdi geldik beni hayal kırıklığına uğratan iki tane öncesinde izleyip beğendiğim ve baygınlık geçirdiğim dizilere. Mesela Atiye. Atiye'nin 3. sezonu gerçekten çok kötü. Yani son sezon olmasından mütevellit biraz daha yüksek bir şeyler beklemiştim ve sonuçta biz Türk yapımı olarak dünyaya açılan bir platforma verdiğimiz bir dizi olduğu için biraz daha kaliteli, biraz daha gerçekten özgün içerik bekliyordum. Mesela özellikle şu an herkesin dalga geçtiği bir sahne var ki yani bu spoiler olarak sayılmayacaktır çünkü her yerde artık o sahne viral oldu. Yani Atiye'nin sevgili kızı sinirleniyor ve böyle bir ağaçları oynatıyor. Koca koca ağaçlar, ormanlar kendinden geçerken Atiye ağacın altında duruyor ve sevgili eşi Atiye'yi çekmiş olmasına rağmen yukarıdan düşen küçük bir dal parçası Atiye'nin kolunu şöyle 3 çizik atmış oluyor. Yani Bu nasıl bir sahne? Bunu nasıl insanlara pazarlıyorsunuz? Türk insanı izliyor ama emin olun yurt dışındaki içerikler bu şekilde olmadığı için ve daha yüksek içerik bekledikleri için kesinlikle Atiye'nin 3. sezonundan beklediğim potansiyel bu değildi. Yani istediğim verimi kesinlikle alamadım. O yüzden yani şu an 4 bölümüne kadar gelebildim. Yani zorla geliyorum. İnanın ilerleyemiyorum ve 4 bölüm hala beni bekliyor. Yani ne yapacağım hiç bilemiyorum. En azından böyle Atiye'nin hafif bir bilim kurgu durumu söz konusuydu ama yani işte yani şu an için istediğim verimi alamadım arkadaşlar. O yüzden bir de siz izleyin bakalım ne diyeceksiniz. Gerçi zaten izlemişsinizdir muhtemelen ama. Şimdi geldim yine beni bir hayal kırıklığına uğratan ikinci diziye, Lupin. Gerçekten birinci sezonu çok güzeldi. Ben hırsızlık, bu tür böyle zeka kokan şeylere bayılıyorum arkadaşlar. Ve hani Lupin tamam belki biraz hafifti o konuda ama en azından adamın bir amacı vardı ve Arsène Lupin'e özenme tarzı, böyle insanların oyunculukları olsun, konunun güzelliği olsun. Yani en azından birinci sezonu beni kendine bağlamıştı ama ikinci sezonu inanın arkadaşlar sadece bir bölüm izledim ve daha fazla dayanamadım. Gerçekten çok zor. <laughs> Yani Lupin böyle beklediğimden çok çok aşağıda kaldı. Yani o kadar basit sahneler var ki inanamazsınız. Özellikle mesela başlayan sahne şu şekildeydi. Adamın çocuğunu kaçırıyorlar. Sezon finalinde kaçırmışlardı zaten. İkinci sezon tabii ki onunla başlıyor. Bizim adamımızı takip eden polis memuru çocuğun kaçırılış anına şahit oluyor. Yani bayağı bildiğiniz izliyor ama hiçbir şey yapmıyor. Ne bir ekip çağırıyor, ne bir peşinden gitmek var ya da ne bileyim herhangi bir atakta bulunmak var. Ya sen polis memurusun ve orada bir çocuk kaçırılıyor. Kimin olduğu önemli bile değil. Yani onu mutlaka merkeze bildirmen gerekiyor ama tabii ki ne yapıyor? Gidiyor sevgili Lupin'in yanına ve ben diyor senin oğlunu gördüm. Yani neden ona söylüyorsun ki, anladın? O mu polis yani, o mu koşacak peşinden ki gerçekten ikisi beraber koşuyorlar peşinden ve o kadar saçma sahneler, o kadar kötü çekim açıları vardı ki inanılmazdı. O yüzden daha fazla devam etmek istemiyorum, yoksa kusacağım. <laughs> Bir izleyin derim ama ben tahammül edemedim. Gerçekten çok zordu benim için. <laughs> Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu filmler de sizin hoşunuza gider. Beğendiğim filmleri sizinle gerçekten sabırsızca paylaşmak istiyorum. İnanın hepsini böyle bir direkt videoları iki günde bir, iki günde bir atmak istiyorum ama izlenme sayım biraz düşük. O yüzden biraz daha izlerseniz ve like atarsanız ve yorum yaparsanız, biraz daha aktif hale getirirseniz kanalı, o yüzden sizin için daha güzel olacaktır. Daha fazla video gelecektir. Daha fazla içerik gelecektir. Ve o yüzden videoya like atıp yorum atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşürüz. Hayır, mümkün değil. <laughs> İnanmam. <clears throat> Bunun arkasından komik sahneler olmayacak. Çünkü hiç yok. Çünkü pata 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 konuştum. Şimdi intro girdi oradan. <laughs> Hintli gibi oldum şimdi, dans edeceğim. <gasps> Ay, devirdim her şeyi. Şuraya onu koyayım. Şuraya filmin kapağını koyayım. Evet, koyuyorum. <laughs> İtalya'nın şey.